Umarım kardeşim nazara gelmez. Sadhana bu evden ayrıldığında büyük bir boşluk hissedeceğim. Ama madem ki sen mutlusun, o zaman ben de mutluyum.
Kızım çok güzel görünüyor. Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Bu bir kızın hayatındaki en anlamlı gündür. Mutlu olmalısın evladım. Vinu'nun hanımı. Neden dikilip somurtuyorsun?
Aa, aa, hayır anneanne. Ben de Sadhana için çok mutluyum.
Demek mutlusun. O halde git ve üzerini değiştir.
Peki.
Çok fena bir kız.
Ah! Nereye gittiğine dikkat et. Gözlerinin olması gereken yerde düğme mi var?
Gelin hanım, bir sürü misafirimiz olacak. Eğer ben biraz yavaşlarsam, eğer durursam tüm işte benimle birlikte öylece durur.
Madem öyle, git ve kendi işini kendin yap. Yemin ederim yalan söylemiyorum. Sen az çalışıp bolca dans ediyorsun.
Buraya geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kızımız bizim için bir hazine değerindedir. Tüm evi çekip çevirmesini çok iyi bilir. Eğer isterse yirmi kişiye kadar yemek pişirebilir, emin olun bundan. Üstüne üstlük onu şarkı söylerken dinleyin. Çok güzel bir sesi var. Başka ne diyebilirim? Bence artık töreni başlatabiliriz. Daha ne bekliyoruz? Hadi.
Anne dur. Beni bağışlayın. Ama sizin huzurunuzda Sadhna'ya bir soru sormam gerekiyor. Bunu yapmama izin veriyor musunuz? Ne oldu Sadhana? Bunu neden yapıyorsun? Bana cevap ver. Nasıl oluyor da birdenbire benimle evlenmeye karar verdin? Neden bu kadar sessizsin Sadhana? Pekala. O halde herkese tüm gerçeği söylemek zorunda kalacağım. Sadhana yalnız başına yanıma gelip Ragini ile evlenmeyi kabul etmemi istemişti. Ama ben bu teklifi reddettim.
Çünkü... Çünkü ben sadece Sadhna'yı seviyorum. Sonra son bir kez Sadhna'ya evlenmeyi teklif ettim. Benimle evlenip evlenmeyeceğini sordum. Beni kesin bir dille reddetti. Bu evlilik konusu tekrar açıldığında gerçekten şaşırdım. Ardından Prakash amca beni aradı. Ve her şey açıklığa kavuştu. Sadhana, evlilik bir oyun değildir. Bu söyleyeceklerimi her zaman aklında tut. Eğer bir beraberlik çaresizlik üzerine kurulursa günün birinde bozulmaya mahkumdur. Gel hadi anne. Bu tören gerçekleşemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.